Merhabalar güzellerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Jüpiter'den bahsedeceğim. Aslında bahsettim, şimdi anlatacağım konudan. Burç burç da anlattım, kanalımızda mevcut. Fakat şimdi anlatacağım konu Jüpiter'in düşmesiyle ilgili. Çünkü nereye açsam Jüpiter düşüyor, Jüpiter düşüyor. Yani Jüpiter ikizlere geliyor ama bakın düşüyor yani hani düşüşte burada Jüpiter iyi çalışmıyor. Ha, bunun bilincinde olun, tamam mı şeklinde yorumlar görüyorum. Sanki kafamıza Jüpiter düşüyor gibi. Ya benim arkadaşlarıma Jüpiter gelmiş, İkizler Burcu'na gelmiş, kısmet, şans, bolluk, bereket gezegeni. Şimdi burada düşme ne demektir? İnsanlara bunu da anlatsanıza. Ne demek Jüpiter düşüyor? Sanki kafamıza düşüyor. Şimdi bizim astrolojide kullandığımız bir tablomuz var. Burada gezegenlerin asaletleri, zayıflıkları var. Bulundukları burca ve dereceye göre bu durum değişiyor. Şimdi Jüpiter neyi temsil ediyor? Yay burcunda olduğu zaman neyi anlatıyor? İkizlerde olduğu zaman neyi anlatıyor? Niye bu insanlar düşüyor, düşüyor, hay düşüyor, ikizlere geldi, çok düştü Jüpiter'in, vallahi kalitesi düştü yani gibi bir ifade kullanıyorlar. Şimdi Yay burcundaki Jüpiter demek genişleme demek, büyüme demek, kişisel profesyonel hayatta bir takım fırsatlar demek, ufkun genişlemesi, vizyonerlik demek, seyahatler, yurt dışı ile ilgili konular, keşifler, macera demek, yeni yerler görmek, farklı kültürler tanımak demek, akademik başarıları anlatır yine Yay burcundaki Jüpiter, eğitimle, bilgiyle alakalıdır, iyimserliktir, inançları anlatır, inandığımız değerleri, savunduğumuz konuları, bizim hayatımızdaki temel direkleri anlatır, ruhsal arayışları anlatır, felsefi bir yönü vardır. Bir yönüyle çok özgürlükçüdür, bağımsız olmak ister, herkes hakkını alsın, ben de hakkımı alayım ister. Ve şansla alakalıdır. Tabii ki Jüpiter geldiği yere şans getirir ama her ne kadar etik, adalet, açık fikirli olmak, vizyonerlik bunlar Jüpiter'in işi ise de geldiği yere, yaptığı açıya, kişinin doğum haritasına, o anki transite göre, derecelere göre her an her şeyde değişebilir. Yani bu anlatılan şeyler Jüpiter'in Yay burcundaki genel anlatımıdır. Öyle bir yere gelir ki mesela Yay burcunda öyle bir açı yapar ki mesela Antares'le kavuşabilir, savaş yıldızı Antares'e açı yapabilir ya da Mars'la kavuşabilir. O zaman pek de iyimserlikten, pek de böyle hani ruhsal anlamda arayıştan pek de söz edemeyebiliriz. Yani duruma göre değişen bir süreç var. Ama Jüpiter ya genel hatlarıyla bunu anlatıyor. Şimdi Jüpiter ikizler neyi anlatıyor?
Jüpiter yay derin bilgi ise şimdi olduğu gibi Jüpiter'in ikizlere geçmesi de iletişimi anlatıyor, sosyal hayatı anlatıyor. Bu yaydaki o bilginin akademik olarak kalmaması, o bilginin pratik hayata dökülmesini anlatıyor. Yani bir bilginin kitapta, defterde kalmaması, hayatımıza geçmesi ve kullanılmasını anlatıyor. Bilgi yine eğitimle alakalı kısa süreli workshopları anlatıyor. Sürekli eğitimdir mesela Jüpiter ikizler. Çok yönlülüktür. Pek çok şey hakkında bilgi sahibi olmaktır. Bilginin yayılmasıdır. Yazmaktır, editörlüktür, konuşmaktır, kendini ifade etmektir. Esnekliktir mesela Jüpiter ikizler. Birden fazla şeyi aynı anda yapabilmektir. Şu an hani hayatımıza giren o milletin ay düştü Jüpiter dediği etkiden bahsediyorum. Kısa süreli seyahatlerdir. Böyle hafta sonu günübirlik sık sık seyahat etmektir. Hareketliliktir. Böyle hani o ağırlık enerjisini üstümüzden atmayı sağlar. Merak getirir. Çok merak ve araştırma. Her şeyi merak etmeye başlarız. Normalde ay bugüne kadar da hiç ilgimi çekmemişti, hiç de merak etmemiştim ama şimdi merak ediyorum deyip araştırdığımız bazı konularla bağlantılıdır. Sosyal medyayla, teknolojiyle alakalıdır. Jüpiter ikizlere geldiği zaman bu anlamda yenilikler söz konusu olabilir. İkili ilişkilerde pozitiflik yükselebilir, işbirliği yükselebilir. Adapte olma süreci kolaylaşabilir. Örneğin bu dönemde hani işe giren arkadaşlarım varsa, yeni bir eğitim sürecine başlayan, yeni ortama giren, yeni bir sosyal ortama giren veya yeni biriyle tanışan ve ona adapte olmaya çalışan arkadaşlarım varsa, bir hayatında bir değişiklik olmuş olan, buradaki Jüpiter'in ikizlerin buraya gelmesi adaptasyon kolaylığı da sağlar aynı zamanda kişiye. Tabii ki her ikisinin de yani gölge tarafları var. Mesela Jüpiter ikizlerin gölge tarafı bir şeyleri çok abartmaktır. Ya da küçücük bir bilgiyi üstüne bir şeyler katarak böyle dedikodu şeklinde yaymaktır. Hani biri sana bir şey söyler, sen de onun üstüne bir şeyler katarsın, gider başkasına anlatırsın. Bilgi bağlamından kopartılmış olur. Tamam, bu da Jüpiter ikizlerin negatif gölge yönü. Ya da boş gevezelikle alakalıdır. Çok konuşmakla ama boş konuşmakla alakalıdır. Yayın ikizler Jüpiter yayda hani iyi çalışıyor denilen şeyin de gölge yönü yok mu? Var. Fanatizm, bir fikrin arkasından fikrin yanlış olduğunu göre göre gitmektir. Yani hani yanlış bak önünde duruyor. Artık ispatlandı. Bu düşündüğün, bu inandığın şey yanlışmış. Bu fikrin yanlışmış dendiği zaman hani Jüpiter yay orada dur bir dakika yanlış ama Ben buna inanmışım bir kere deyip fanatik bir şekilde fikrinin arkasından gitmeye devam edebilir kanıtlar olduğu halde. Şimdi her ikisinin de gölge yönü var, her ikisinin de negatif tarafı ve pozitif tarafı var. Dolayısıyla Jüpiter ikizlere geçmiş sevgili ikizler burcu arkadaşlarım ve tabii ki bütün arkadaşlarım, çünkü hepimizin haritasında ikizler burcu bir yerlere denk geliyor. Dolayısıyla bir şey düşmedi, kafamıza Jüpiter inmedi. Kaldı ki Jüpiter'in ikizler burcunda üçlü yöneticiliği var. Terim yöneticiliği var. Daha bunları görmedik. Daha gelecek. Bunlar da gelecek. Üçlü yöneticiliği çalışıyor ama terim yöneticiliği şu anda daha gelmedi. O da gelecek. Mesela güçlü olduğu bir alan. Bundan niye bahsetmiyorsunuz Jüpiter kafamıza düştü diyenler? Bunu da anlatın o zaman. Dekan yöneticiliği var Jüpiter'in. Şimdi bak bakalım düşmüş mü, zararda mı değil mi bunlara baktığın zaman. Hani o kadar da yani hani aha düştü. Yani yalnız Jüpiter düşüyor, bilginiz olsun. Hani iyi ama şimdi İkizler Burcu seviniyorsunuz ama düşüyor yani, hani o konuda da bilgi vermiş olayım. Bu tarz konuşuyorlar. O yüzden bu bilgiyi vermek istedim. Şimdi şans gezegenidir Jüpiter. Geldiği yere açısına göre, kişinin doğum haritasına göre değişir. Önemli olan gölge yönleri değil, pozitif yönleri ortaya çıkartmaktır. Yani iletişim süreçleri hızlanacak. Önümüzdeki bir yıl boyunca belki çok fazla merak edeceksiniz. Bugüne kadar merak etmediğiniz çok fazla şeyi. Seyahat isteğiniz artacak. Pek çok arkadaşım hani normalde bu kadar sık seyahat etmezdim ama bu ara bana bir şey oldu. Her yere gidesim geliyor diyecek. Yeni yeni insanlar tanışacak, insanlarla tanışacak. Pek çoğumuz yeni sosyal çevrelere adapte olacağız. Pek çoğumuz belki bugüne kadar düşündüğümüz bir fikri sorgulamaya başlayacağız. Yani bu böyleydi ama değil mi acaba deyip sorgulamaya başlayacağız. Bu da yeni işbirliklerini getirebilir. İkili ilişkilerde yeni aşk ilişkilerini getirebilir. Adapte olmamızı yeniliklere, yeni sisteme, hani Plüton biliyorsunuz burç değiştirdi, kovaya geçti. Şimdi biz ne yapıyoruz? Adapte oluyoruz değil mi yeni sisteme? Önümüzde koskocaman upuzun bir süreç var. Buraya da adapte olmamızı kolaylaştıracak bir etken. Dolayısıyla ne yıldızlar düşüyor ne de Jüpiter düşüyor. Güzel arkadaşlarım, hepsi yerli yerinde duruyor. Gezegenlerin düşüşüyle ilgili söylenilen şeyler aslında o gezegenin farklı çalıştığını ifade ediyor. Ya da bizim bütün astrologların elinde olan şu temel asalet zayıflık tablosundaki o zararda ve düşüşte terimlerini anlatıyor. Yani bu bir terim. Gezegen orada başka bir şekilde çalışıyor. Farklı bir yönünü bize gösteriyor. İyi ki de gösteriyor. Çünkü hep aynı yönünü gösterseydi bu sefer motomot böyle hani fanatik insanlar, hiç düşüncesini değiştirmeyen insanlar, belki de hani çok vizyoner ama o vizyonunu hayata getiremeyen insanlar. Şimdi vizyonerlik güzel bir şey Düşünelim, hayal edelim, vizyonumuz geniş olsun. Tamam, çok güzel ama onu hayata getiremedikten sonra, onu ikizlere çekemedikten sonra, pratikte kullanamadıktan sonra vizyonu ne yapayım ben? Herkes vizyoner. Yat, düşün, o vizyon. Anlatabiliyor muyum güzellerim? Bundan bahsediyorum. Kafamıza hiçbir gezegen düşmüyor. Rahat olalım. Güzel bir zamana girdik. Bunun tadını çıkartalım. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere.